Sevgili seyirciler, 10 numara 5 yıldızda karşınızda Asel Yarar. Gel. Gel. Hoş geldin. Tam geldiğinde kendini bir durdurunca böyle köprü gibi oldun.
Köprü gibi bayıldım.
Efendim?
Bayıldım.
Bayıldın mı? Niye? Köprüye mi bayıldın?
Sen de bayıl.
Ben de mi bayılayım?
<laughs>
Seyirci de bayılsın mı? 1, 2, 3, bayıl. 1, 2, 3, ayıl. 1, 2, 3, bayıl. 1, 2, 3, ayıl. 1, 2, 3, ayıl. <laughs> Yakaladım.
İlker, ben bu oyuna bayıldım ya.
Efendim?
<laughs> Bayıl, ayıl, ayıl, bayıl, ayıl, mayıl.
Bayıl.
Efendim?
Bayıl.
Bayılayım mı? Allah.
<laughs> Ayrık ol. Bayıldı.
Ayrık mı olayım?
Evet.
Kaç kuşaktır ayrıkım zaten. Peki. Asel hoş geldin.
23 ayı. <laughs> Ayıl.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ayıl.
Aselcim, hoş geldin.
Ayıl.
Ayıl, bayıl, ayıl, bayıl. Sen dans mı ediyorsun?
Hoş geldin.
Bir dakika. Sen dans mı ediyorsun? Gerçekten mi? Kimle geldin? Anneanne ve dede, Adile Hanım ve Ziya Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne anneanne ne dede gibi duruyorsunuz, onu şimdiden söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buradan benim lise arkadaşım gibi duruyorsunuz.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Sizi tebrik ediyorum. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Cümlemizin sağ olun.
Ay çok güzel şuradaki yandaki.
Kim?
Dişi çıkmış.
Cookie'den mi bahsediyorsun? O bir kunduz.
Ay.
Kunduzlar ne yer biliyor musun?
Bana mı dedi?
Kum.
Kum mu?
Kum mu?
Kuzular ne yer?
Erkeklerin yediklerinden ot.
Doğru. Peki kunduz nasıl ses çıkartır?
Heh, hadi bak.
Da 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 da.
E hakikaten bildi.
Öyle mi yapıyorsun?
Benim babam böyle ses çıkarırdı. Da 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 da.
Biliyor musun kunduzları? Nerede yaşarlar?
Ot. Onlar hayvanların yaşadığı yerler.
Doğru. Çok ilginç, buraya dikkat edin.
Doğru söylüyor.
Kunduzlar hayvanların yaşadığı yerlerde yaşıyor. Aksini bilen varsa yanlış biliyor, doğrusu bu.
Ama kunduz.
Peki, anneannen mi daha çok hediye alıyor sana, deden mi?
Dedem almıyor, anneannem alıyor.
Deden almıyor mu?
Almıyor.
Niye almıyor?
İşte.
Demiyor musun alsana bana?
Teyzem alıyor. Teyzem bir tek bana sürpriz hediye alıyor.
Ama dede niye almıyor?
İşte.
Bunu konuşmuyor musun dedenle? Dedenden bir hediye ister misin? Ne istersin mesela?
Akıl araba.
Akülü araba.
Ama çok şişman olsun.
Şişman bir akülü araba. Peki, dans edelim mi?
Ben kendim dans edebilirim.
Etmeyelim. Efendim?
Kendim dans edebilirim.
Anladım. Dans edelim mi? Hayır, ben kendim dans edebilirim dedi. Lütfen, ben senin bildiğin asellerden değilim. Kendim dans ederim. Anneannenin en sevdiğin özelliği ne?
Kara koca.
Efendim?
Kara koca demek.
Gerçekten mi?
Kara koca demek.
Ha, <laughs> anlamadım. <laughs> Ay,
Ya nasıl anlamıyorsun işte? Kara kıkı kara kını.
anlamadım işte, anladım.
Hala anlamıyor ya.
Senin kadar anladım.
Peki takla atılıyor mu?
Kim takla atıyor?
Ben.
Atmak ister misin? Dans ettikten sonra atabilirsin. Dansa geçelim mi? İnanılmaz bir dansı var. Müthiş bir stil. Hadi gel sahneye geçelim mi? Asel Arar! Ay maşallah. Gel. Hazır mısın? Müzik gelsin mi?
İlk başta takla.
Efendim?
İlk başta takla.
Peki ne diyeyim? At bakalım takla. Oho! İnanılmaz! Şimdi dans için hazır mısın? Ha? O halde müzik gelsin.
Jennifer Lopez. Tahtın sallantıda canım.
Takta ne?
Efendim?
Takta ben senden. Taktada sallanırsan yukarıya düşme, yere düş.
Tahtın sallantıda deyince tahta sevmem ben. Tahta sallanırsa eğer. Şimdi çok uzun zamandır hasret kaldığım...
Takta kalem çiziyor takta kalem elini.
Evet, tahta kalem çizer. Buradan Jennifer Lopez'e bir şey söylemek ister misin? Nedir?
Hayvanlar koşar bir tarzıma.
Hayvanlar.
Hızlı koşar.
Jennifer Lopez, hayvanlar hızlı koşar. Kendinizi bir şey zannetmeyin Rihanna. Hayvanlar hızlı koşar. Sağda solda konuşuyor. Hayvanlar koşar mı? Yok, yavaş koşar. Hızlı koşar.
Bacağımı açabilirim.
Aç. Peki. Hasret kaldığımız bir şey var uzun zamandan beri. Bu
Ben böyle de atamam.
evet, ben çıkayım mı inceden zaten?
Ben böyle yapamam.
21 servisini kaçırmadan eve mi gideyim?
Bu tarafa da havaya atlarım.
Dans edeceğiz. Bir dakika dur. Spice Girls dağıldıktan sonra şöyle 4-5 kız görmedik sahnede beraber dans etsin. Asel'in dans grubu olmak isteyen hanımefendiler parmak kaldırsın. Gel.
Bu seferlik varfera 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 gum gum gum.
Kızlar gelin. Jürideki kızlar gelin. Ha şöyle be. Oh, ayakkabıları da çıkarmış. Gel. Gel Eylül böyle. Asya gel böyle. Haydi müzik gelsin.
Yo, girl, you got the boom, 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 boom. Come take the boom, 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 boom. Me a killer with the boom, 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 boom. Me see the boom, girl, catch money bed. Bumper up there, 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 bumper up there. Ba, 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 ba. Bumper up there, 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 bumper up there.
Sevgili seyirciler, Asel bizden 10 numara 5 yıldızı kazanıyor ve ödüle gidiyoruz.
Tarihçi, filozof Ronnie Kevin. Tarih çok iyi biliyorsun, öyle değil mi?
Evet.
Özel ilgi alanın hangi dönem?
1453 29 Mayıs Cuma İstanbul'un fethi.
Kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet'ten sonra tahta kim geçti?
Sultan II. Beyazıt.
Ondan sonra?
Yavuz Sultan Selim.
Ondan sonra?
Kanuni Sultan Süleyman.
Bravo.
Gori seslen. Gori, niye seslenmiyorsun?
Efendim? İlker bana
Sesleneceksin.
goril mi dedi?
Kimden bahsediyorsun?
Bana goril dedi.
Goriden.
Goril mi? Goril mi?
<laughs> Bana goril dedi. <laughs> He.
Goril! Yıldız verdin mi bize? 10 numara aldık. Kaç yıldız? 5 yıldız. Gel. Şimdi senin için orada 2 tane hediye var. <laughs> Bir akülü araba var, bir bisiklet var. Hangisini seçtiğini söyleme. Peki. <laughs> Haklısın ama söylemedi yani. <laughs> Kurallara uydu. Peki neden bisiklet alalım? Dinleyelim.
Uzun süreden beri bisiklet de istiyordun. Her çarşıya çıktığımızda bisiklet, bisiklet, bir de elektrikli bu.
O bir elektrikli bisiklet mi?
Bence elektrikli bisiklet tabii.
Wow!
Benim 5 tane bisikletim var.
Kaç?
Bir tane anneannem de var, bir tane bizde var.
Aselcim,
Toplamda 5 mi yapıyor bunlar?
2 tane.
Tamam peki.
Aselcim, bu öyle bir bisiklet değil ama. Bu bazen gücünü de sarf etmeden kendi kendine gidebilen bir bisiklet. Çok da dayanıklı. O bebek bisikletleriydi. Bu öyle değil ama. Bence bunu almalısın.
Diyor anneanne. Dede de diyor ki.
Akülü bisikleti daha çok seviyor.
Akıllı araba severim ben. Bisiklet de severim, iki tanesini severim. Hadi akıllı arabayı gönder Gori.
Peki. Goril.
Goril.
Hadi goril.
Goril kaldı benim adım.
<laughs> Gori.
Kunduz, kunduz.
O bir kunduz.
Papyonumu düzeltirim.
İşte Gori tabii ki de.
Peki. Asel.
Hui.
Asel.
Burnunu sıkacağım.
Hangi? Ne yapacaksın?
Burnusunu sıkacağım.
Hediyeni seçtikten sonra yapabilirsin.
Ha, akıllı araba.
<laughs> Tamam. Akülü arabayı seçtin ama bunu söyleme, tamam mı? Şimdi gidip...
Burnunu sıkacağım.
Ne? İlker. Emin misin?
İşte. <laughs> Burnunu sıkacağım.
Gel sık. Gel. Gel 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 gel. Gel hadi gel gel. Gel sık gel. Hop aman. Yavaş. Ha. Aman dikkat edin birbirinize. Dur kalk ayağa. Ne oldu? Dağıldı burası.
Sevgili seyirciler, Asel seçimini yaptı. Kimseye de söylemedi. Kimse de bilmiyor onun akülü araba seçtiğini. Anneannenin birazdan düşeceğini söylemedik ki herkese sürpriz olsun diye. Bakalım Asel hangi akülü arabayı seçmiş? Hep beraber 10.
Pembe.
4, 3, 2, 1, 0.
Akülü pembe pembe pembe.
Dedeciğim tebrik ediyorum. Sevgili seyirciler, 10 numara 5 yıldız tüm sırlarıyla devam ediyor. Ronnie ile aramızda bir mücadele var. O kendisinin <laughs> benden daha yakışıklı olduğunu iddia ediyor. Ben daha yakışıklıyım.
Ben daha yakışıklı.
Daha yakışıklı.
Daha yakışıklı. Hayır, ben daha yakışıklı.
Ben daha yakışıklıyım.
Aramızdaki tartışmayı durdurayım istersen. Biz bunu ben karar vereyim. Benim beğendiğim kişi tam yanımda.
Bu 10 numara 5 yıldız eğlencede yalnız değilim. Kunduz, Cookie ve diğer jüri üyelerimizle beraber eğleneceğiz. Mesela İsa. Urfa'dan geldi. İsa'cığım tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi mi? Keyfin yerinde mi?
Evet, keyfim yerinde.
Çok şıksın.
Teşekkürler.
Bize şeref verdin.
İsa'nın neyse şey yapmayayım, reklamını yapmayayım. Kendini tanıtabilmek için, tanıtmak için bize bir şeyler söyler misin?
Nasıl yani?
Şarkı gibi, türkü gibi.
Sevdim seni güzelim, en derin hislerim, en derin hislerimle. Bırakıp gittin beni insafsız kaderinle, insafsız kaderinle. Kara kız, kara kız, kara kız, atma beni dara kız. Kara kız, ne şirinsin kara kız, ne güzelsin kara kız, atma beni dara kız.
Yaşamış gibi. Kara kız.
Neyi yaşamış gibi?
Türküdeki, şarkıdaki sözleri ne söylüyor mesela? Sözler nelerde?
Sevdim seni güzelim, en derin hislerimle.
En derin hislerinde.
Evet.
Delin isteği.
Derin his ne demek?
İşte kuyuda olan, ne bileyim çukurda falan.
Roni, en derin his ne demek?
Ne?
En derin his. Çok duygulu demek.
Çok duygulu demek.
Evet.
Bu arada Roni ile aramızda bir mücadele var. O kendisinin <laughs> benden daha yakışıklı olduğunu iddia ediyor.
Oo.
Bilmiyorum, isterseniz bir oylayalım. Alkışlarınızla bir oylama yapalım. İlker daha yakışıklı diyenler bir alkışlasın bakalım.
Ya ben daha yakışıklı diyenler alkışlasın.
Ya!
Ben hala benim daha yakışıklı olduğumu düşünüyorum.
Hayır, ben daha yakışıklı.
Ben daha yakışıklı.
Ben daha yakışıklı.
Daha yakışıklı.
Daha yakışıklı. Aramızdaki tartışmayı durdurayım istersen. Siz bunu ben karar vereyim.
Ben size dedim ya <laughs> hani.
Hem odada olduğum için söylüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyor.
Peki öncelikle Eylül, nasıl buldun kıyafetimi?
Güzel buldum. Tabii o zincir ne?
Nasıl?
Zincir ne diyorum.
Zincir yani.
Ama